Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve imanen ve yakinen ve elhikna bis salihin. Muhterem kardeşler, Allah nasip ederse inşallah bu hafta birkaç kavram üzerinde durmaya çalışacağız. Zira kavramlar hayatı yaşarken ve anlamlandırırken bizlere yol gösterici, ışık tutucu özelliğe sahiptirler. Kavramlara yüklediğimiz ve kavramların bize anlattığı anlama göre hayatımız şekillenir. Onlara göre hayatımıza düzen vermeye gayret gösteririz. Ona göre bir çizgi çizeriz kendimize. İnşallah bu hafta zamanımız yettiğince birkaç kavram üzerinde duracağız. Bu kavramların ilki takva olacak inşallah. Takva kavramı köken olarak takva kelimesi Arapçanın vaka, korumak kökünden geliyor. Tabi takva korumak, kuvvetlendirmek, güçlendirmek anlamındaki kelimenin, vaka kelimesinin Arapça mastarıdır. Biraz gözümüzde ve zihnimizde canlanması açısından takva kelimesinin ne anlama geldiğini e, Asr-ı Saadet'ten bir örnekle irdelemeye çalışalım inşallah. E, Hazreti Ömer hilafeti sırasında takvanın ne anlama geldiğini Übey bin Kâb'a bir örnek üzerinden soruyor. E, zira bildikleri bazı şeyleri bulundukları ortamda bilmeyenlerin de öğrenebilmesi için soru şeklinde sormak aslında bir gelenektir de aynı zamanda. Belki de Hazreti Ömer orada bulunanların da bunu öğrenmesi ve bilmesi adına takva kelimesinin manasını en güzel izah edebileceklerden olan, aynı zamanda da vahiy katibi olan Übey bin Kâb'a sormuştur. Ey Übey, takva nedir diye sorduğu zaman Übey bin Kâb Hazreti Ömer'e şöyle diyor. Ey Ömer, sen hiç böyle dikenliklerle dolu, dikenlerle dolu bir yolda yürüdün mü? Evet, yürüdüm ey Übey. Peki ne yaptın ey Ömer? Ne yapacağım? Yürürken eteklerimi, paçalarımı topladım ki dikenler onlara bulaşmasın, onlara yapışmasın, bana zarar vermesin diye basacağım yerlere dikkat ede ede yürüdüm ey Übey. İşte ey Ömer, takva tam olarak budur diyor Übey bin Kâb.
Evet, takva yaşadığımız hayatta paçalarımıza, zihinlerimize, yüreklerimize, akıllarımıza ve bedenlerimize zarar verecek, Allah'la aramıza perde olacak, bizi Allah'tan uzaklaştıracak her şeyi sakınarak kendimizden, kendimizi de onlardan uzaklaştırma ameliyesidir. Takva, kalbi, gönlü, zihni, velhasıl Allahu Teala'nın bize bahşettiği her şeyi onun rızası dahilinde kullanma, onun rızası dahilinde olmayan bir şeyin organlarımıza, zihnimize, bedenimize sirayet etmesini engelleme ameliyesidir aslında. Bu açıdan Allahu Teala Kur'an-ı Mübin'inde Ali İmran suresinin yüz ikinci ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ey iman edenler! Allah'tan hakkıyla nasıl sakınmanız gerekiyorsa o şekilde sakının ve ancak Müslüman olarak can verin. Çok ilginçtir. Müslüman olarak can vermesi istenenler ayet-i kerimenin başında Allahu Teala'nın hitap ettiği gibi ey iman edenlerdir. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler, ayetin sonunda ise Allahu Teala ve la temutunne illa ve entum muslimun. Müslüman olmak dışında başka bir şekilde can vermeyin. Ancak Müslüman olarak can verin. İman bir iddiadır. Yeri kalptir. İddia kalbe yerleşir. İnsan iddia sahibidir. Allah'a iman ettim der. Ama bunu dışarıda gösteremez. Onun için bir insan diliyle ikrar ettiği zaman biz onun mümin olduğuna, iman ettiğine şehadet ederiz artık. Ama ayetin sonundaki ancak Müslüman olarak can verin kısmı ise bu iddianın ispat kısmıdır. İman iddiadır, İslam onun ispatıdır. Zira İslam'ın göstergeleri dışarıdan belli olur. Namazdır, oruçtur, zekattır, Allah için mücahededir, Allah için gayrettir, insanlara hakka davettir. Bunlar belirtilerini dışında, insanın bedeni dışında da gösterirler. Ama iman böyle değildir. İman içe hitap ederken İslam dış göstergedir. Fakat ikisi ortasında ya eyyühellezine amenu ve la temutunne illa ve entum muslimunun tam orta yerinde ittakullaha hakka tukatihi. Allah'tan nasıl sakınmanız gerekiyorsa o şekilde sakının.
İşiniz gereği çalıştığınız iş ne olursa olsun, yapınız gereği mizacınız nasıl olursa olsun, ailenin içindeki konumunuz anne misiniz, baba mısınız, evlat mısınız, kardeş misiniz? İşiniz gereği esnaf mısınız, tüccar mısınız, memur musunuz, işçi misiniz? İşiniz gereği, hayatınız gereği her neredeyseniz ve her ne yapıyorsanız ittekullâhe hakka tukatihi. Allahu Teala'dan nasıl sakınmanız gerekiyorsa o şekilde sakının. Ve hayatınıza o şekilde bir yön verin. Allahu Teala'nın razı olacağı bir şekilde ancak Müslüman olarak can verin buyuruyor Allahu Teala ayet-i kerimede. Demek ki takva aslında imanın, insanın iddiası ve ispatı arasında ikisini yerine getirirken kuşanması gereken ruh hali, beden hali ve psikolojik bir haldir. Allahu Teala hepimize muttaki olabilmeyi, muttaki olabilmeye çalışmayı nasip etsin inşallah. Bir diğer kavramımız ise itaat kavramı. Bu kavram üzerinde durmaya çalışacağız inşallah. Hepimizin aslında İslam dünyası olarak ele aldığımızda hepimizin, bütün Müslümanların, bütün İslam dünyasının itaat edeceği bir baş eksikliği, bir makam eksikliği uzun yıllardır kendini gösteriyor. Bakın Amerika'ya, bakın Avrupa'ya, mizaçları farklı, yapıları farklı, ahlakları farklı, gelenekleri farklı bir sürü topluluk, örneğin Amerika'da eyaletler bir araya gelmiş, bir tek noktaya, bir tek otoriteye itaat ederek güç haline gelmişler. Avrupa'ya bakın, yüz yıla yakın bir süre birbiriyle didişen, birbiriyle savaşan, birbirinden milyonlarca insan katledenler bir birlik çatısı altında birleşerek tek güç, tek yumruk halinde o güce, o birliğe itaat etmeyi kendilerine vazife biliyorlar. Ama söz Müslümanlara gelince, iş Müslümanlara gelince önümüze öyle şeyler çıkarılıyor ki siz özgürsünüz, siz özgür yaşamalısınız. Aman başkasının sözüne girmek de neymiş, bu devirde başkasına itaat etmek de neymiş gibisinden bizleri parçalayacak, birbirimizin sözünü dinlemeyecek hale getiriyorlar. Onlar için itaat, onlar için otoritenin, belli bir otoritenin etrafında toplanmak bir mecburiyet gibi görünürken bizi, bize Allah için bir şeyler söyleyecek Bir makamdan, bir otoriteden mahrum bırakalı yıllar oldu. Ve şu anda gençliğimizin diline özgürlük, gençliğimizin diline sınırsız hürriyet gibi şeyleri empoze ederek, onların zihnine bunu empoze ederek bize itaatin çok geçmişte kaldığını ve gereksiz bir şey olduğunu hissettirmeye ve bunu bize kabul ettirmeye çalışıyorlar. Halbuki Allah-u Teala ayet-i kerimede ne diyor? İtaat için Ati'ullaha ve ati'ur rasule ve ulil emri minkum. Allah'a, Resulüne ve sizden olan ulul emre itaat edin. Belki bugün İslam dünyasının tepe noktasında bütün İslam memleketlerinin itaat edebileceği bir otorite olmasa da her Müslümanın bu itaat ameliyesini yerine getireceği mutlaka bir yerler, mutlaka kendisine itaat edip de yolunu Allah'tan yana doğrultacağı makamlar vardır. O açıdan fıkhi bir kaidedir. Bir şeyin tamamı elde edilemiyorsa o şeyin tamamı terk edilemez. Yani şu anda İslam ülkelerini, İslam dünyasını bir noktada toplayacak bir itaat merkezi yoksa da ey Müslümanlar hepten dağılmayın, hepten paramparça olmayın. En azından kendinizi muhafaza edebileceğiniz camialar içinde, topluluklar içerisinde, vakıflar içerisinde kendinizi mutlaka muhafaza edin ve bir itaat, bir otokontrol noktanız olsun. O şekilde olursa Allahu Teala o zaman rahmetini ve merhametinizi, merhametini üzerinize indirir ve bu şekilde kendinizi şu, şu çağda kendinizi ve neslinizi en azından muhafaza etme noktasında gayret göstermiş olursunuz ki Allahu Teala bize kendisine itaat etmeyi nasip etsin inşallah. Resulüne itaat etmeyi nasip etsin inşallah. Ve bizi Allah'a çağıran, bize Allah'tan bahseden, bize Allah rızası için bir şeyler anlatanlara da itaat etmeyi nasip etsin inşallah. Basiret gözümüzü açsın Rabbimiz. Üzerinde duracağımız bir diğer kavramımız ise istikamet kavramıdır. İstikamet çok önemlidir. İstikamet nedir derseniz şöyle diyelim. Bir yola revan olduktan sonra, hedefi belirttikten sonra, belli ettikten sonra o hedef doğrultusunda bizi hedeften çevirecek, sağdan soldan bize yolumuzu değiştirtmeye gayret edecek engellere takılmadan hedefe doğru dümdüz, dosdoğru yürümedir. Aslında bizler namaz kılarken Sürekli Allahu Teala'dan bu duayı ediyoruz. Sürekli Allahu Teala'dan bunu istiyoruz. Diyoruz ki ihdine sıratal müstakim. Rabbimiz bizi müstakim istikamet üzere kıl. Dost doğru bir istikamet üzere kıl ve bizim ayağımızı oradan ayırma. O açıdan şu örnek çok güzeldir. Bedevilerden bir tanesi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip şöyle diyor. Diyor ki ya Resulallah, kul li fil İslami kavlen la es'eluhu anhu ahaden gayrek. Ya Resulallah, bana İslam'dan öyle bir şey söyle ki senden başka artık hiç kimseye hiçbir şeyi bu konuda sorma ihtiyacı duymayayım. Bana öyle bir şey söyle. Bundan sonra İslam hakkında artık başkasına bir şey sormayayım. Yolumu bulayım, dümdüz devam edeyim. Allahu Teala'nın benden emanetini alacağı güne kadar böyle sapıtmayayım, saptırmayayım, dosdoğru olayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona kısacık şu cümleyi söylüyor. Kul amentu billahi thumme istakim. Allah'a iman ettim de sonra dost doğru ol. İstikamet üzere ol. Yolunu belirt, hedefini doğrult. Hangi hedefe gideceğini belli et. Hedefin cennet mi? Evet, hedefim cennet. Sonra dost doğru ol. Sen dost doğru olursan seni cennete götürecek yol üzerinde zaten her şey karşına çıkacak. İbadetler karşına çıkacak, ibadetin zorlukları karşına çıkacak, Allah ve Resulünü sevmenin zorlukları karşına çıkacak. Hayatın aile içerisinde cennet gibi bir hayat olacak. Evlatların, ailen, eşin huzurlu bir hale gelecek, huzurlu olacaksınız. Ve yolunu düzeltirsen İslam'ın düşmanlarıyla mücadelen olacak. İslam için çalışmaya gayretin gerekecek, çalışacaksın, Allah için gayret edeceksin. Kul amentu billahi, Allah'a iman ettim de, bunun gereklerini yap. Sümmestakim, sonra da dosdoğru istikamet üzere ol ki Allahu Teala emanetini senden alacağı güne kadar o istikamet üzerine yürü. Demek ki aslında burada güzel bir ölçü var. Nedir? Eğer istikametimiz olursa, yolumuzu belli edersek, gideceğimiz hedefimiz belli olursa, benim hedefim dersek cennet ve Allah rızası. Zaten Allah razı olduğunu cennete koyar. Allah cennete koyduğundan da razı olur. Benim hedeflerim bunlar olursa nasıl bir hayat yaşayacağım? Elbette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından ve Kur'an'dan örnek olarak önüme gelecektir. Hayatımı ona göre düzenlemeye, ona göre bir hayat yaşamaya gayret edeceğim. Allahu Teala Allahu Teala bize istikamet üzere olmayı nasip etsin inşallah. Ve yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından bir örnek. Bir gün ashab anlatıyor. Ee, tabi bunu Talha bin Ubeydullah anlatıyor. Diyor, Necidli bir adam devesinin üstünde geldi. Saçları karma karışık olmuştu. Yani bir yolculuktan gelmişti belli. Saçları karma karışık olmuş, yolculuğun yorgunluğu üzerinde diyor mırıltı halinde konuşuyordu da biz ne dediğini anlamadık. Diyor sonradan böyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kulağına ağzını yaklaştırdı. Mırıltı halinde konuşuyor. Ne dediğini anlamadık. Diyor sonra baktık ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme İslam'dan soruyor. Dedi ki namaz, peki bunun dışında bir şey var mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki günde beş vakit namaz. Ya Resulallah peki bundan başka bir şey var mı? Yok, eğer kendiliğinden nafile kılarsan bu da senin için artı olur. Anladım ya Resulallah. Peki oruç ya Resulallah? Evet, Allahu Teala Ramazan orucunu da farz kıldı. Bundan başka bana bir şey var mı ya Resulallah? Yok. Eğer kendiliğinden nafile tutarsan bu da senin için Allah katında artı olur. Anladım ya Resulallah. Peki başka bir şey? Zekat ya Resulallah. Evet, malının kırkta birini de zekat olarak vermeni Allah istiyor. Peki bundan başka bir şey var mı ya Resulallah? Eğer kendiliğinden bir sadaka verirsen bu da senin için artı olur. Bunun üzerine Bedevi şöyle diyor. Vallahi bunları ne eksiltirim ne azaltırım. Devesine atlayıp giderken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kişi hakkında arkadaşlarına dönerek diyor ki eğer doğru ise cenneti garanti etti. Eğer bu hal üzere kalırsa cenneti garanti etti. Demek ki yani şunu söylüyor. Bu adam bunları söyledi ama bu konuda eğer istikamet üzere olursa, istikamet üzere devam ederse cenneti garanti etti. Allahu Teala hepimize istikamet üzere olmayı nasip etsin ki cennetimiz garanti olsun. Evet, bir diğer üzerinde duracağımız kavramımız ise istikrar kavramı. Tabi istikamet üzere olmak önemli, muttaki olmak önemli, itaatkar olmak önemli ama istikrarlı olmak en önemlisi. Yani tuttuk mu sonuna kadar o çizgide devam etmek çok çok önemlidir. Onun için e, Ölü defnedildikten sonra çok özel bir hal olmadıkça, olağanüstü bir durum olmadıkça mezarın yeri değiştirilmeyeceğinden dolayı mezara makar ismi verilmiştir. Yani o onun artık karar kıldığı, asla değişmeyecek, tekrar ba'su ba'del mevt, yani ölümden sonra tekrar dirilmeye kadar bir daha kalacağı yer anlamında kişinin gömüldüğü mezara da makar ismi de verilmiştir. Neden? Çünkü orada karar kılmıştır. Artık orada istikrarlıdır. İstikrarlı bir şekilde orada kalacaktır. Değişmeyecektir. Onun için Allah-u Teala ayet-i kerimede hepinizin bildiği gibi diyor, Allah yolunda çalışan öyle erler vardır ki onlar Allah'a verdikleri sözü yerine getirdiler. Bir kısmı adağını yerine getirdi. Bir kısmı da beklemektedirler. Makama bakar mısınız? Allah için canını verenlerin yanına sözünü değiştirmeden istikrarlı bir şekilde sözüne duranları Allah onda onların yanına koyuyor. Yani bunlara da güzel ecirler vardır diyor. Tamam, şehitler cenneti garanti ettiler. Şehitler bir makama ulaştılar. Ama sözlerini değiştirmeden kalanlar da büyük mükafat onları bekliyor. Allah-u Teala bizleri de sözümüzü değiştirmeden bekleyenlerden etsin inşallah. Allah için gayret edenlerden, Allah için çabalayanlardan, Allah için muttaki olanlardan kılsın. Allah bizi müminlerden kılsın. Allah bizi Müslümanlardan kılsın. Allah bizi müstakimlerden kılsın. Allah bizi muvahhidlerden kılsın. Allah bizi mücahitlerden kılsın. Allah bizi razı olduğu kullarından kılsın. Fecr suresinin sonunda Allahu Teala diyor ki, Allah o nefslere diyecek ki girin cennetime. Hem razı olmuş hem de razı edilmiş olarak girin cennetime. Ahirette tekrar diriltildikten sonra Allahu Teala bizlere de aynı şeyleri söylesin. Bizi de aynı şeyleri söylediği kullardan kılsın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Amin, amin, amin.